Merhaba sevgili güzel YouTube ailem, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben sevgili güzel ailem. yirmi bir Nisan Pazar akşamından selam ve sevgilerimi gönderiyorum. O değerli vaktinize, yüreğinize, zamanınıza sağlık. İyi ki varsınız ve ben iyi ki sizlerleyim. Sizlerin desteğiyle, sizlerin güzel nefesiyle, dualarıyla ben buradayım. Ve ben de sizlerin gıyabında duacıyım sevgili dostlarım. Biliyorsunuz ki çok uzun zamandır da başlatmış olduğumuz üzerimizdeki nazar, sihir, büyü, ağırlık, üzerimizdeki kasvet, üzerimizde bildiğimiz bilmediğimiz, gördüğümüz görmediğimiz inni ve cinni varlıkların da kalkması adına, burada hacetimizin, muradımızın da yerine gelmesi adına biliyorsunuz ki başlatmış olduğumuz dua zinciri. Burada on bir Fatiha suresi, on bir İhlas suresi, on bir Ayetel Kürsü, Fetih sureleri, Yasin-i Şerif ve siz değerli dostlarımın gıyabında İsmi Azam duası okudum. İsmi Azam duasının hikmeti ve faziletini ve mealini de okuyun. Gerçekten çok güçlüdür ve niyetler amellere, ameller de niyetlere göredir. Yüce Rabbim yerine ulaştırsın. Tez vakitte sizleri ve sevdiklerinizin yüzlerini güldürsün. Bu video ne zaman karşınıza geldiyse siz size uyanları alın, uymayanları lütfen iptal edin sevgili dostlarım. Biliyorsunuz ki kolektife ışık, kolektife şifa olsun inşallah tez vakitte. Ve bir şey daha belirtmek istiyorum ki kişiye özel randevu şu an için vermesem de vereceğim gün çok yakın aslında arkadaşlar. Çok aktif ve yoğun bir süreçten geçiyoruz. Biliyorsunuz ki her şey enerjidir ve zamandır ve vakittir. O yüzden vakit ve zamanı şu an için ayarlayamadığımdan randevu veremiyorum ama sistemi de oturtacağız Allah'ın izniyle diyerekten süper teşekkür et tuşundan yapılan bağışlar Rabbim yerine ulaştırsın. Sadakanızı, niyetinizi, muradınızı kabul etsin. Sokak hayvanları ve ihtiyaç bölgesi için YouTube'un başlatmış olduğu bir burada yardımlaşmadır. Bunu da belirtmek istiyorum. Sadakanın miktarı inanın olmaz. Her zaman Rabbim kalbe bakar. Biliyorsunuz ki kalp iman tahtasıdır. Allah da yerine ulaştırsın, kabul etsin diyorum. O değerli vaktinize teşekkür ediyorum. Bakalım bugün kimlerle enerjim tutacak? Biliyorsunuz ki duru görü hislerle konuşan bir yorumcuyum. Ve burada beni konuşturan sizsiniz. Niyetim niyetimdir diyerekten hislerimle mesaj vereceğim. Ve her zaman da belirtiyorum, kesinlikle gaybdan ve kesinlikle de müneccip değilim sevgili dostlar. Bu anlık enerjisidir. Bugün dinlersiniz, bir bakarsınız ki birkaç vakit sonrası da size sirayet eder. Geçen seneki, bir sonraki seneki videoları bile şu an yaşayan insanlardan dönen mesajlar da var. Ben her zaman diyorum her şey enerji, niyetinizi lütfen bozmayın ve niyetinizi tutun. Bir de birden beşe kadar sayı tutun lütfen. Birden beşe kadar sayı tutun, bir de soru sorun, niyetinizi burada baz alın.
Bakın iki rakamı çok yoğun ama ayrıyeten burada dört rakamı da yansımış. E ve K harfi, Ö harfi ile ilgili bir haberiniz var olduğunu gösteriyor. Aslında bu haber sizi kendinize getirecek bir haber diyor. Bu bir iş haberi olabilir, aklınızdaki kişiyle ilgili olabilir, yakın bir kişi bu size olduğunu da ayrıca gösteriyor bize telveler. Evet, bakın hayatınızı değiştirmek istiyorsunuz ve bir e, burada değişim enerjisi açık aslında ama şunu da belirtmek istiyorum ki burada hayatınızı değiştirecek özellikle bir teklifin gelmesiyle beraber bir karar verilecek ve bir adım atılacak da diyor. Şunu da belirtmek istiyorum ki sevgili fal sahibi arkadaşım, özellikle ben burada çok net hissediyorum ki bakın bazen burçlar ve rakamlar çok net yansıyor. Bunu da belirteyim size. Burada Koç, Yay, Aslan enerjisi çok ağır basıyor. Ateş grubunu soruyorlar bana. Ama daha ağırlıklı basan Oğlak, Başak ve burada e, İkizler Burcu olarak da yansıyor. Bunu hissediyorum, çok yoğun hissediyorum. Üzerinizde çok güçlü bir çalışma var olduğunu gösteriyor. Aslında bu on bir vakiti işaret ediyor. on bir vakit. Bakın bir, iki, üç kişi üzerinizde çalışma yapıyor. Biri erkek, ikisi bayan. Bu erkek kişi bayanların desteğini de alıyor olabilir. Yani kötü bir enerji çalışması var. on bir vakiti bir hatırlayalım. Üzerinizde ağırlık, üzerinizde sıkıntı, üzerinizde böyle sanki dünyayı kucaklamış, sırtlamışsınız. Bir türlü kendinize gelemediğinizi, rahat bir nefes alamadığınızı, ağzınızın tadının yerinde olmadığını, sürekli kafa karışıklığı, uyku ve burada rüyaların da karışıklığını yaşıyorsunuz. Ama bakın kimle enerjim tuttuysa bireysel çok daha farklıdır. Ve gece yatağa yatıyorsunuz, uyuyamıyorsunuz, sağa dönüyorsunuz, sola dönüyorsunuz. Sürekli böyle bir sıkıntı, bir ateş basma, böyle bir kalp çarpıntısı ve endişe var. Bir korku yaşıyorsunuz. Üzerinize okunma yapılıyor. Okunmayla gelen bir e, negatifle gelen bir musallat enerjisi. Bunu hissediyorsunuz vücudunuzda, saçınızda, tırnağınızda. Burada değişimler de var. İşte bunlar da bu etkiyle size gelmiş. Ve burada şunu belirtmek istiyorum ki bu konu bir an önce çözülmesi ve bir an önce feraha çıkmak istiyorsunuz. Üzerinizdeki bu negatif enerji nasip, kısmet, şans ve baht yönünde sizleri etkilediğini ve yıldızınızın düşüklüğüyle beraber tesir altına almış olduğunu gösteriyor. Bakın sürekli yatıyorsunuz. Sürekli böyle bir endişe var. Y harfi, E harfi, O harfi çok mevcut. S harfi var. R'ler çok net yansımış. Bakın karışık böyle nasıl diyeyim size, rüyalarınızda gördüğünüz hayvanlar da var olduğunu gösteriyor. İşte bu tamamen üzerinizdeki negatiflikten. Aa, isminizi bırakın lütfen, biz de okuyalım. Belki bakarsınız kiminin duası değil mi sevgili arkadaşlar? Belki de benim duam size geçer. Buradaki durum burada e, tamamen yansımış. Şimdi telvelere odaklandığımda bakın bugünden itibaren hayatınızda güzellikler, hayatınızda güzelleşmeler başlayacak, açılmalar başlayacak. Böyle şansınızın döndüğünü hissedeceksiniz. Kendinize geldiğinizi hissedeceksiniz. Lütfen daha önceki döktüğüm videolar, videolarda kurşun videolarım var. Onları da izleyin. Niyet alın annenizin adıyla, babanızın adıyla. Ben her zaman söylüyorum. Şimdi burada açılmalar başlıyor. Burada özellikle sevdiğin, değer verdiğin, sizi özellikle yarı yolda bırakan kim ise bu sevdiğin, değer verdiğin, bunun dönmesiyle beraber burada yansıyan tabii ki bir yirmi beş rakamı var. Ayların yirmi beşinde olabilir, yirmi beş gün olabilir, yirmi beş saat olabilir, kapı numaranız, bunlar birer işarettir. Bu kişi toprak ve su enerjili diyor. Bu kişi giden ve sizi yarı yolda bırakan kişinin dönmesi, yalnız olanlar diyor. Bakın çok güzel, önünüze öyle biri çıkacak ki sevgiyle, muhabbetle sarıp sarmalayacak sizi. El ele vereceksiniz, göz göze geleceksiniz, enerjiniz aktif kalacak, aynı enerjide olacaksınız. Ve bu kişi gerçekten öyle bir anda karşınıza çıkacak ki siz yeniden böyle ikinci baharınızı yaşayacaksınız. Biraz güvenme konusunda tereddüt edeceksiniz. Güveneyim mi, güvenmeyeyim mi, rüya mı değil mi? Hayır, bu tamamen size bir ikram, bir ödül olarak kabul olunmuş bir dua ile gelecek bu kişi. Hayatınızın şekillendirecek, şenlendirecek, neşelendirecek bir kişi geliyor sizin hayatınıza. Evet, şimdi bakıyorum burada. Sevgiyle, muhabbetle el ele göz göze olacağınızı belirtiyor ama evliliğinizde, özellikle evliyim, evliliğimizde bazı sıkıntılar var. Bakın şimdi burada bazı sıkıntılar yarasa yansımış. Yarasa uğursuzluk, şanssızlık demektir. Evlilikle ilgili ilk zamanlar güzel giderken bir uğursuzluk, bir şanssızlık, böyle bir kaza, böyle bir e, bela, bir husumet gelmiş üzerinize. Burada bir on üç rakamıyla on üçü bir hatırlayalım evli olanlar ya da ailenizde böyle bir sıkıntı var ise üçüncü şahısların müdahale etmesiyle aranıza burada tamamen sıkıntı gelmiş ve burada üçüncü şahıslar ciddi bir şekilde kıskançlıklarından yuvanıza her an zarar verebilir. Aslında biliyorsunuz düşmanınızı, kalbinizin ısınmadığı kişilerden uzak durun diyor değil mi Peygamber Efendimiz? Şimdi siz bunları hissediyorsunuz, biliyorsunuz, enerjiniz çatışıyor, birbirinizle zıtlaşıyorsunuz. Bu kişi sizin gerçekten e, burada İyi niyetinizi de suistimal eden ya eşinizin tarafıdır ya kendi tarafınızdır ama birileri size rahatlık vermiyor ve burada bazı sebepler var diyor, kıskançlıktan diyor, yuvanıza da her an zarar vermek için ellerinden geleni yapabilirler diyor. Tedbir bizden, başarı Allah'tan, ben her zaman söylüyorum. Ama e, başarabilecekler mi? Hayır. Bu üçüncü şahıslar kim ise, üçüncü şahıslar size ve sevdiklerinize, çocuklarınıza, hanenize, yuvanıza üçüncü şahıslar kim zarar veriyorsa hayır diyor, e, başaramayacaklar diyor. Çünkü sizde çok güçlü bir enerji var. Belki de bir kısmınız üzerinize koruma aldınız ya da burada kendinizi koruma altına aldınız veya burada çok ciddi bir şekilde tedbirli olduğunuzu da gösteriyor. Ve şimdi burada güçlü bir kişiliğe sahipsiniz. Özellikle şunu da belirtmek istiyorum ki tamamen iyi gelmeye ve açılmaya da başlayacaksınız. Şimdi şöyle her ikisini de destekleyerek ilerlemek istiyorum. Evet, bir sıkıntı daha var hanede. Aslında burada gidenler de olmuş. Bakın bir anda başını alıp gidenler olmuş ve bir kişinin bu hanenin içerisinde huzursuzluk verdiğini, bağımlılıkları ya da farklı bir zarar verdiğini de gösteriyor. Sizi bölmeye çalışıyorlar. Şimdi burada şunu da belirtmek istiyorum ki maddi yönde de bir güç elde edeceksiniz. Özellikle burada tarihler de yansımış. yirmi dördü, yirmi sekizi, otuzu ve e, burada otuz birine bir bakın derim. Bu tam sizin dönüm noktanız olacak. Bu verdiğim tarihler belki yaşınızdır, gündür, ayın içerileri de olabilir. Ne zaman dinliyorsanız burada hayatınızı değiştirecek diyor. Özellikle öyle bir teklif alacaksınız ki bu teklifle beraber şapkanızı önünüze koyacak, çok da sağlıklı kararlar da vereceksiniz. İşle ilgili eğer ki müracaat ettiniz, işle ilgili sonuç, haberler bekliyorsanız, bir türlü geri dönüşler almıyorsanız, biraz şanssızlık, biraz sıkıntı yaşanmış ise şunu da belirtmek istiyorum ki e, işle ilgili beklediğiniz bazı konular çok gecikse de diyor, nazarın diyor verdiği vesveseyle diyor, İnanç yönünüz biraz böyle bir sıkıntıya düşmüş. Gerçekten inanç yönünüzde de bir vesveseye uğramışsınız. Bu dönem dönem yaşanmış. Bakın e, çok iyi dinleyelim bu kısmı. İnancı sonsuz Yaradana ama bazen bir vesvese gelir. Şeytan göğüs kafesimize oturur. Orada bizi sıkıntıya sokmaya çalışır. Bunu demek istiyorum. Çünkü tam da hanenizin e, etrafında bu bulunuyor. Siz de bu vesveseyle beraber inançsızım, uğursuzum, elimi neye atsam kuruyor ve gerçekten ne ilerideyim ne gerideyim diyorsunuz. Böyle bir orta noktada oturmuş düşünüyorsunuz. Şansım dönmüyor gibi arada e, kapıldığınız bu vesvese, evham sizi çok kitlemiş. Gerçekten çok kitlemiş ve e, çok şey yapmak istiyorsunuz. Çok şey istiyorsunuz, yürekten hayaller de kuruyorsunuz. Ama sabah kalktığınızda kurduğunuz, inandığınız böyle bir anda zihin bulanıklığıyla sizin üzerinizde gidiyor bu düşünce. Şunu da belirtmek istiyorum ki bakın, Ee, burada kilitlenmişsiniz. Unutmayın ki siz gerçekten çok şanslı ve çifte kısmetleri olan biriymişsiniz. Sadece bu nazar ve atalarınızdan gelen e, negatif enerji sizin üzerinizde burada ve sirayet etmiş. Bu nesilden nesile de devam eder. Şimdi burada bazen kişi e, kendini yokladığında kendini çok iyi bilir. Şimdi ben burada dilimin döndüğünce duru görü hislerimle kimle enerjim tutuyorsa kendini yokladığında evet diyor. Çünkü nazar haktır bilirsiniz. Nazar çok sıkıntılıdır. Deveyi kazana insanı mezara götürür. O yüzden diyorum kurşun döktürün. O yüzden kendinizi lütfen çok okuyun. Koruma altına alın. Ne kadar abdestli gezebilirsek, abdestli yatabilirsek o kadar da çok iyidir arkadaşlar. Şimdi sorduğunuz için de cevap veriyorum. Üzerimde kalmasın. Şimdi burada elimi neye atsam kuruyor, şansım dönmüyor gibi arada böyle kapıldığınız vesveselerden kilitlenmişsiniz ama e, bu çifte şanslarınız, bu çifte kısmetleriniz tekrardan e, nazar önünüzü kesmiş ama evham yaptırmış size. Bu iş teklifini, bu kısmetinizi, bu nasibinizi geciktirmiş. Şimdi e, bu geciktirmelerle beraber düşüncelerinizle enerjinizi düşürdüğünüzü gösteriyor ve gerçekten gelen fırsatları da şansları da görmemişsiniz. Aslında sorumluluklar, hanede kargaşa, problemler, hem dışarı hem içeri derken çok da yorulmuşsunuz. Bazı fırsatı, kısmeti kaçırmışsınız ama bu süreçte de çok dua almışsınız. Bunu da belirtmek istiyorum. O dualarla sırtınız yere gelmeyecek arkadaşlar. Gerçekten çok fedakar ve faydalı olmuşsunuz sevdiklerinize ve büyüklerinize. Evet, şimdi burada e, tekrardan kazanacaksınız. Bakın tekrardan kazanacaksınız bu gücü. Bu gücü elinize de alacaksınız. Fırsat da gelecek, şans da gelecek. Siz bunu çok iyi değerlendireceksiniz Allah'ın izniyle. Öngörülerimin e, mesajı bu yönde. Ama bu dönem özellikle çok kendinizi okuyun. Kendinizi negatiften korunma için burada çok okuyun ve isminizi de bırakın okuyalım. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki evet, e, bu negatiften korunmak için zaman zaman e, kendinizi bazen okuyorsunuz ama yetersiz de kalıyorsunuz ama sizinle uğraşan kişi, bakın sizin ya kanınızdan ya canınızdan ya da can dostu bildiğiniz birinin de zararı olabilir. Burada V harfi, özellikle Ş harfi ve burada G harfi, İ harfi, L harfi çok mevcut. Adında ve soy isminde kumraldan esmere yakın kapalı zayıf yüz hatları olan bir kişi. Bunu da belirtmek istiyorum. Evet, e, bakın şu an hasta gibisiniz.
Kendinizi güçsüz gibi hissediyorsunuz ama lütfen tekrardan bu sirke, gül suyu, kaya tuzu lütfen yapın. Haftada üç kez yapın. Çok iyi gelecek. Burada bir hasta gibisiniz ama burada bir ayağa kalkma var diyor. Evet, e, burada şunu da belirtmek istiyorum ki sağlığınıza özellikle bu dönem biraz daha dikkat edin. E, buradaki durum bir operasyon yansıdı. Bir operasyon geçirebilirsiniz ya da bir haber bekliyor da olabilirsiniz. Bununla ilgili ufak böyle bir aksilik yaşanacak ama sonrası tekrar normale dönecek diyor. Burada kalp çarpıntısı stresten olabilir. Özellikle e, burada esneme, uyuklama, kalp çarpıntısı gibi durumlar sizi biraz enerjinizi düşürebilir. Ve inşallah bu operasyon çok başarılı geçecek. Bir doğum haberi alacaksınız. Bereketiyle gelecek. Bunu da belirtmek istiyorum. Parayla ilgili endişeniz bitiyor bu dönem. Kupa yansıdı. Kupanın yansıması e, burada güç, burada başarı, burada bir kutlama, bir terfi, bir atama da olabilir. Bir işle ilgili imza da olabilir. Bunu da belirtmek istiyorum. Burada yansıyan yirmi sekiz rakamı ile beraber. Bir iş ortağınız varsa ya da bir iş ortağı, bakın burada bir hilekar sinsiliği enerjisini aldım. Bunu fark edeceksiniz. Sen kazanmak için çok uğraşıyor, çok da çaba vermişsin ama bu kişi e, gerçekten gözü götürmemiş. Biraz parayla ilgili bir sıkıntı burada yansıdı bize. Bu ortaklık bitebilir ya da bir ortaklığa başlayacağınız anda bu sinsiliği hissedebilirsiniz. Para enerjisinden bir kumpası hissedip belki de bitirebilirsiniz başlamadan, bunu da belirtmek istiyorum. Evet. Şunu da belirtmek istiyorum ki devlet dairesi evrak işleriniz yansıdı. Büyük bir alım satım yapmak istiyorsunuz ve gerçekten bu alım satım almakla ilgili olduğunuz mekandan gitmek istiyorsunuz. Üç tane yolunuz var. Biraz kararsızsınız. Ama bu olduğun yeri değiştirmek, hayatını düzene kurmak ve koymak da istiyorsunuz. Bunlarla ilgili bir arayış, bir çözüm noktası. Gerçekten bunu almışsınız ama yepyeni bir sayfa. Aslında atlatmanız gereken bir, iki, üç sıkıntınız var. A ve L harfinde, I harfinde jandarmanın J'si ile ilgili bir kişiden bununla ilgili bir desteğiniz var olduğunu da bizlere ayrıca gösteriyor sevgili fal sahibi arkadaşım. Dilerim tez vakitte sizlerin ve sevdiklerinin yüzlerini güldürecek bereketli, hayırlı, şanslı haberleriniz olsun. Sizlere en güzelini emanet ediyorum. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. Şimdiden hayırlı, bereketli, şanslı haftalar diliyorum sevgili dostlarım. Nisan yağmurları bakın çok önemlidir. Lütfen Nisan yağmurunda e, burada ıslanın. Hatta Nisan yağmurunda biriktirin ve onun içerisine kırk bir Fatiha okuyun ve onunla da bir gusül abdesti, bir banyo yapın. Yine sirke ve gül suyu ve kaya tuzu ilave edin ve çocuklarınıza da yapabilirsiniz ve Nisan yağmuru içeceğiniz suya da ekleyebilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. kırk bir Fatiha okuduktan sonra şifa niyetine ne yapıyorsak zaten Yüce Rabbimin emri ve makamı ve izniyle yerine gelir. Her zaman belirtiyorum. Gayret bizden, başarı Rabbimden diyerek en güzeline emanet olun. Tabii ki videoları sonuna kadar izleyin.
İzlediğinizde aşk, iş, sağlık, aklımızdaki kişi her ne hissediyorsam olumlu ve olumsuz mesaj veriyorum. Burada sizden ricam izledikten sonra abone olarak beğen tuşuna basarak burada desteklerinizi eksik etmezseniz sevinirim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Firuze Yorumcu. Sizleri seviyorum. Kalbinize, yüreğinize, vaktinize sağlık. İyi ki varsınız.